İbretlik hikaye kıssa. Böyle bir gelin tanıdınız mı? Bir adam eşine, bu akşam yemeğe çıkalım mı? Diyor. Eşi ise şöyle cevap veriyor. Hayır, bu akşam benim yerime git başka bir kadını yemeğe götür. Düşünün, kadın, hayır ben seninle yemeğe çıkmayacağım, başka bir kadınla git, diyor. Adam şaşırıyor ve diyor ki, ben seni yemeğe çıkaracağım, sen bana başka bir kadınla gitmemi söylüyorsun, ben böyle biri miyim, sen bana hangi kadından söz ediyorsun? Eşi, annen, diyor. Böyle bir anı düşünün. Böyle bir anı hayal edebiliyor musunuz? Ben bugün yemek teklifini reddediyorum. Yemeğe lütfen annenle git. Uzun zamandır anneni görmeye gitmedin, onunla vakit geçirmedin, yemek yemedin, bu yüzden annenle git. Adamın adeta kanı donuyor. Karısının bu inceliği karşısında duyduğu minnet ve muhabbet dolu bir sesle, ne kadar iyisin, böyle düşündüğün için Allah senden razı olsun, diyor. Sonra da hemen annesini arıyor. Anne hazırlan, gelip seni arabayla alacağım, beraber dışarıda yemek yiyeceğiz, sonra da beraber biraz yürürüz. Annesi duyduklarına inanamıyor. Hayretle, gerçekten mi, diyor. Adam.